Herkese merhaba. Bu eğitim videosu Kamu Araştırmaları Vakfı tarafından yürütülen, Kanada Yerel Girişimler Fonu tarafından desteklenen Covid on dokuzdan etkilenen kadın KOBİ'lerin güçlendirilmesi projesi kapsamında Türkiye'de Covid on dokuz sürecinde KOBİ'lerin karşılaştıkları sorunlara yönelik olarak onları desteklemek amacıyla hazırlanmıştır. Ben Sadık Vural, uluslararası marka danışmanıyım. Uluslararası şirketlere, markalara, KOBİ'lere, kamu kurum ve kuruluşlarına eğitimler veriyor, danışmanlıklar yapıyorum. Problem çözme ve karar alma eğitimimize hoş geldiniz. Problem çözme ve karar alma eğitimi kimler için baktığınızda her birimiz için, her bir çalışanımız için, her bir şirketimizin kurucusu için geçerli. Neden derseniz her gün arkadaşlar yüzlerce, binlerce problemle karşılaşıyoruz ve her gün yüzlerce karar verme zorunda kalıyoruz bazı şeyler için. O bakımdan problem çözme ve karar verme bizim için hayati derecede önemli. Peki problem nedir burada diye baktığımızda problem bizim için e, problemi üretmek, her şeyin bir problem olduğunu görmek tamamen bir bakış açısıdır. Önemli olan burada e, çözümü göstermek, çözüme ortak olmak, biraz bu taraftan bakmak gerekiyor. O bakımdan arkadaşlar önce problemlerde bizler teşhis olarak koyduğumuz net bir şekilde benim problemim yalın, basit, net bir şekilde ortaya koyduğumda ben çözüme odaklanırım. Ama ben bir problemin problem olduğunu kabul etmiyorsam, bir problem var ama onu görmezlikten geliyorsam, onu tanımıyorsam o zaman teşhis konmamış oluyor. Teşhis konmazsa tedavi süreci de ne oluyor? Burada olmamış oluyor. O bakımdan birincisi bizler problemleri çözebilecek yeteneğe, kabiliyete, düşünceye, ekibe, kadroya, ekipmana, tesisata sahip iken mümkün olduğu müddetçe bu problemleri çözebilecek yeteneğe sahibiz. Ama buradaki kurguladığımız problemleri gerçek anlamda teşhis koyamazsak o zaman probleme yaklaşımımız çok değişiyor. Problem çözme motivasyonumuz kalmıyor, olmuyor ve dolayısıyla problem orada hala duruyor sürekli. O bakımdan birincisi teşhisi doğru koymak gerekiyor problemlerde. Şimdi burada e, İngiltere'de Tesco alışveriş merkezi var. Alışveriş merkezinde bir tane yaşlı kadın alışverişe gidiyor ve çıkarken şikayet kutusunda bir dilekçe bırakıyor. Ve şikayetteki dilekçeyi okuyor yönetim kurulu. Toplanıyorlar ve ya, e, kadın yazmış, ben işte yalnız yanlış bir e, yaşlı bir kadınım. Akşam e, altı gibi e, biraz alışveriş yapayım, canım sıkıldı, alışveriş yapayım, biraz kasiyerle sohbet edip geleyim diye düşündüm. Fakat ben kasaya gittim, kasiyer yüzüme bile bakmadı, ürünleri tak tak geçti.
Ve ben bundan memnun kalmadım diyor. Şimdi baktığınızda problem burada kadın kasiyer gözüne bakmamış, onunla konuşmamış, şikayet bu. Ve kızı çağırıyorlar ve burada diyorlar ki cevap yaz. Hani seni şikayet etti doğal olarak. Ve kız şikayeti cevaplandırıyor. Diyor ki ben hanımefendi diyor, ben bir dakikada kasadan otuz iki tane ürün geçirmek zorundayım. Sizinle nasıl sohbet edebilirdim ki? Diyor ve gönderiyor. Kadından cevap gecikmiyor. Diyor ki bunu niçin yapıyorsunuz? Soru çok önemli. Bunu niçin yapıyorsunuz? Ve yönetim kurulu toplanıyor. Bir dakikada otuz iki tane ürünün niçin geçirdiğini araştırmaya başlıyor. Ve araştırma neticesinde daha önce, bundan on beş yıl önce insanlar, yani problem neymiş? İnsanlar sırada bekledikleri için problem ve şikayet alıyorlar. Dolayısıyla yirmi tane kasa yapıyorlar. Ürünleri bir dakikada otuz iki tane ürün geçirebilirlerse insanlar sırada beklemiyorlar. Bir sorun çözülmüş oluyor. Ve dolayısıyla yirmi tane kasa yapmışlar, standarta bağlamışlar. otuz iki tane ürünü geçirdiklerinde sorun kalmıyor ve zaten kasaların yarısı da insansız kasa olarak değişmiş. Dolayısıyla o günün sorunu oydu ve çözümü o şekilde çözüldü. Peki bugünün sorunu, bugün yaşlı kadın ne istiyor? Ben diyor, benim böyle bir derdim yok. Ben e, samimiyet istiyorum, güler yüz istiyorum, ilgilenilmesini istiyorum diyor. Ve dolayısıyla arkadaşlar işte bundan sonraki çalışmalarını Tesco tamamen müşteri deneyimi üzerine kurgular yapıyor. Bir metre kala müşteri gelirken gülümseyerek hoş geldiniz diyerek, çıkarken güle güle diyerek uğurluyorlar. Dolayısıyla da bu yaklaşımı o dönemin sorunlarıyla, çözümleriyle bu dönemin sorunları ve çözümleri çok farklı olabiliyor. O bakımdan bizler öğrendiğimiz, daha önce deneyimlediğimiz çözüm yöntemlerini kullanarak bu dönemin problemlerini çözmeye çalışırsak yanılırız. O bakımdan kendimize bu zaman ruhundaki insanların, müşterilerin ve rakiplerin hangi problemleri varsa bu problemleri bu zaman ruhuyla yeni nesil bir yaklaşımla çözebiliriz ancak. Yoksa diğer türlü çözümde kesinlikle başarılı olamayız arkadaşlar. Şimdi e, problemde baktığınızda öncelikle çözümün bir görev olarak kabul edilmesi gerekiyor. Yani eğer sizler bunu çözmekle kendinizi görevli, sorumlu hissetmezseniz o zaman e, zaten bunun için harekete geçmezsiniz. Bunun için harekete geçmediğinizde de problem çözülmemiş olur. O bakımdan birinci adım bu. İkincisi zihinsel bir süreç gerektiriyor. Yani bizler başarılı problemleri çözebilmemiz için zihinsel olarak onun çözümüne odaklanmamız, enerjimizi nasıl daha iyi çözebilirim, nasıl daha fazla bu şey enerjimi harcayabilirim ve bu problemi en kısa zamanda nasıl çözebilirimin Bizi motive etmesi gerekiyor. Eğer bu motivasyonu sağlayamazsak, yeterli motivasyonu sağlayamazsak ciddi anlamda stresli bir ortam oluşur ve bu stres de bizi çok ciddi bir şekilde problemlerimizi çözmekten çok daha fazla problem oluşturmaya neden olabilir. Şimdi problem çözme ile ilgili faktörlere baktığımızda kişilik, tecrübe ve zihinsel olarak üç kısımda düşünebiliriz bunları. Birincisi kişilik, yani stres, baskı, iş yapma mücadeleciliği, azim, kararlılık gibi konular tamamen kişilikle alakalı bir durum. Yine tecrübeye baktığımızda yaşımız, tecrübemiz, daha önce çok ne kadar süre çalıştığımız, çözüme olan aşinalığımız gibi konularda bizim tecrübelerimizi gösteriyor. Yani biz bu tecrübelerle probleme yaklaşıyoruz. Daha önce ben bunu yaşamıştım, bu şekilde çözmüştüm şeklinde ifadeler kullanabiliyoruz burada. Zihinsel olarak baktığımızda da yine mantıksal sentezleme, değerleme, hafızamız, sayı, sezgi gibi kavramlar devreye giriyor. Dolayısıyla zihinsel süreç, tecrübe, kişilik bu üç kavramla beraber bizler problemlere ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz. Şimdi etkin problemleri çözebilmek için onları çözebilecek ortamlar oluşturmamız gerekiyor. Eğer o ortamları oluşturmazsak, yani problemi çözecek ortam yoksa zaten o ortamın kendisi de ayrıyeten bir problem olabiliyor. O bakımdan yani bir çalışanımızdan, ekip arkadaşımızdan bir problemi çözmesini istiyorsak o problemi çözebilecek argümanları, dokümanları, bilgileri, yetenekleri, tecrübeleri, her neyse konu verebilmemiz, o imkanı sağlayabilmemiz gerekiyor. Eğer bunları sağlayamıyorsak zaten bu da tek başına bir problem haline dönüşebilir arkadaşlar. Şimdi problem çözüm süreçlerine baktığımızda problem nereden doğuyor, kimden doğuyor, neden doğuyor bir sürü soru sorabiliriz. Açık uçlu sorular çok değerlidir problem çözmede. Çünkü bize bilgiler verir. Ne kadar çok bilgi toplayabilirsek problem ile alakalı o kadar çok ne yaparız? Organizasyonlarımızı kurabiliriz. Birinci adımda problemin tanımlanması çok önemli burada. Eğer problemimizi iyi tanımlayamazsak, iyi analiz edemezsek başarılı olamayız. O zaman problemi nasıl tanımlayacağız? Mesela diyelim ki bugün yine bir butik arkadaşımızın butiği olsun. Ece'nin bir problemi var. Ne yapıyor? Veya pasta, kafe pasta üzerine bir kafesi var Ece'nin. Şimdi baktığınızda problemin tanımlaması gerekiyor. Problem nedir burada? Diyelim ki pazarlama. Ne yaptık arkadaşlar? Pazarlamada burada bir tanım yaptık. Eğer biz bu tanımı organize edersek, yani bizim bu sistem içerisinde problem tanımlamayı iyi yapar. Benim pazarlama problemim var. Bunu gerçekten de inanarak organizasyonun merkezinde söyleyebilirsek o zaman ne yaparız? Ciddi anlamda problemi çözme eğiliminde oluruz. Evet, baktığınızda burada problemi tanımladık ve problem tanımlama aşamasında da iyi düşünmek gerekiyor. Yani çok hızlı kararlar vermeden önce ön yargılarımızı bir kenara bırakıp mutlaka iyi tanımı Pazarlamadaki alt başlıkları, yani neden pazarlama problemimiz var bizim? Bunları alt başlıklarını detaylı bir şekilde yazmamızda fayda var arkadaşlar. Birincisi ne yapıyoruz? Problemi analiz ediyoruz. Problem analizi demek ne demek? Veri toplamak demek. Yani ben pazarlamayla alakalı, yani ürünümü neden pazarlayamıyorum sorusuna cevaplar vermem gerekiyor. İşte rekabet edemiyorum, fiyatım uygun değil, tasarımım çok iyi değil veya insanlar kalitemi beğenmiyorlar, çok pahalıyım, çok ucuzum. Her neyse konu, mutlaka sürekli problemi parçalara ayrılarak ne yapmamız gerekiyor? Analizlerini yapmamız gerekiyor. Her bir konu tek başına kendi içerisinde problemdir. Yani bugün rekabet edemiyorsanız rakiplerinizle bir problemdir. Fiyatta mı rekabet edemiyorsunuz? Bir problemdir. İnsanlar neden satın almıyor sorusuna bir çalışma yapmanız gerekiyor. Tek başına bir problemdir. Satın alan, birinci defa satın alanlar ikinci defa neden satın almıyor? Bir problemdir. O bakımdan bu konu çok aceleci davranmamamız gerekiyor. Yavaş yavaş analizlerimizi toparlayarak, işleyerek, güçlendirerek ilerlememiz gerekiyor. O bakımdan birinci adımı e, analiz ederken doğru teşhis koymamız çok önemli. Çünkü eğer birinci adımı iyi analiz etmezsek arkadaşlar, hemen çözüme odaklanırsak, yani o zaman şöyle bir şey devreye giriyor. Yanlış teşhis, yanlış tedavi. Yani sizler e, yanlış bir problem üzerine gidiyorsunuz, onu çözmeye çalışıyorsunuz, çözüyorsunuz da ama bakıyorsunuz ki problem o değilmiş. Ne oldu? Zaman kaybettiniz, para kaybettiniz, enerji kaybettiniz. Dolayısıyla da burada probleme yaklaşımımızı, analizlerini çok iyi yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. İkincisi de alternatiflerin geliştirilmesi. Şimdi ekip halinde toplandık ve problemleri çözmeye çalışıyoruz. Eğer aceleci davranırsak arkadaşlar, yani bizler yaptığımız probleme hemen çözüm üretme eğiliminde olursak hemen ilk, ilk akla gelen çözüm gerçekten de sağlıklı çözüm olmayabiliyor. O yüzden biz burada diyoruz ki aceleci davranmayın. Yani acele etmeyelim. Burada alternatifler geliştirelim. Bir probleme sadece böyle çözülür demeyelim. Yani bugün yaptığınız işte pazarlama faaliyetlerinde sadece reklam girelim. Bir çözüm. İçerik pazarlaması yapalım. Bizler partnerlikler yapalım, işbirlikleri yapalım. Bazı organizasyonlarla beraber projeler geliştirelim. Bakın, pazarlamayı binlerce organizasyona yayabilirsiniz. Önemli olan burada analizlerde maliyet analizlerini iyi yapmak, karlılık analizlerini çok iyi yapabilmek. Dolayısıyla bizler fikirlere yönelik ön yargılarımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor. Çözümün alternatiflerine odaklanmamız gerekiyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hep bildiğimiz yöntemlerle ilerlemeye çalışıyoruz. İşte bildiğimiz yöntemler bizi bazen ve çoğu zaman bir yere götürmeyebilir. Çünkü o bildiklerimizi biz beş yıl önce belki yaşadık, üç yıl önce yaşadık, on yıl önce yaşadık ve onlarla çözmeye çalışıyoruz. Bunları bir kenara bırakıp bugünün ruhuyla, bugünün anlayışıyla, bugünün tarzıyla olaylara bakabilirsek o zaman işimizi bir yere taşıyabiliriz. Burada da alternatifleri geliştirmemiz için beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Eğer beyin fırtınası yaparsak, yani o zaman bizim ekiplere ihtiyacımız var. Dolayısıyla ekipler kimler diye baktığınızda benim çalışan bir arkadaşım yanımda ekibimdir. Benim müşterim ekibimdir. Benim tedarikçilerim ekibimdir. Dolayısıyla ben ekipten kastederken sadece yanımda beraber çalıştığım ekip arkadaşlarımdan kastetmiyorum. Benim ürünümü kullanan, benim ürünümle deneyim yaşayan, benim ürünümü alan, satan, tedarik eden, lojistiğini sağlayan bütün bu organizasyonlar nedir? Aslında bir ekiptir. İşte mümkün olduğunca insanlara sormak, müşterilere sormak, problemin böyle bir problem var, bunu nasıl çözersek siz daha mutlu olursunuz gibi müşterilere sorular sorarak burada bunları iyi analiz etmek çok değerlidir, çok önemlidir. Peki bunları çok yapar mıyız? Çok yapmayız. Çünkü biz her şeyi biliriz ve biz böyle üretiyoruz, biz böyle çalışıyoruz, bizim kurallarımız bunlar deriz ve dolayısıyla da bu kurallar bizi ne yapar? Yok oluşa doğru götürür arkadaşlar. O yüzden alternatifleri geliştirme kısmında mutlaka ne yapacağız? Yelpazeyi çok daha geniş tutmaya çalışacağız. Alternatifleri geliştirdikten sonra yine bir aşamamızda değerlendirme aşaması. Değerlendirme aşamasında neleri değerlendireceğiz? Burada kriterleri belirlemek gerekiyor. Yani biz e, kalitemizi işte sekizden ona taşıyacaksak kriterimiz kaliteyi on düzeyine getirmekse bunun alternatiflerini değerlendirmemiz gerekiyor. Veya daha ucuza mal etme hesabı yapıyorsak ürünümüzü veya pazarlamada ki e, rekabet fiyatla eğer yaptığınız bir platformdaysanız o zaman bu fiyat sizin kriteriniz olacak ve en ucuza nasıl üretebiliriz'i ortaya koyacaksınız. Belki kaliteyi baz almayacaksınız ama ucuza odaklanacaksınız. Dolayısıyla burada alternatiflerin kabul edilebilir olması için özelliklerini mutlaka net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor değerlendirme aşamasında. Ve en sonunda da ne yapıyoruz? Karar veriyoruz. Karar verirken yani alternatifler, diyelim ki pazarlama ile alakalı biz burada on tane alternatif bulduk. on tane alternatif içerisinden bir tanesine karar vereceğiz. Dolayısıyla bu kararı vermemiz için de kendi içimize ne yapabiliriz? Bazı oylamalar yapabiliriz arkadaşlar. Ve karar verdik. Dedik ki biz evet e, dijital pazarlamada reklam e, çalışması yapacağız. Yani biz dijital pazarlama yapacağız kararını verdik. Bu karar verdikten sonra planlamaya geçmemiz gerekiyor. Yani Karar verildi, artık dijital pazarlama ile ilerlememiz gerekiyor. Çünkü bu zaman ruhu bunu gerektiriyor. Biz geleneksel pazarlama yöntemleriyle, teknikleriyle, iletişimiyle bunlarla artık zaman harcayamayız. Çünkü bunlar geleneksel kaldı. Bu zaman ruhu dijitalde ben, benim müşterilerim işte on sekiz kırk yaş arasındaki insanlar, kahve satıyorum, pasta satıyorum. Dolayısıyla da Ece bu pastaları kimlere satmayı hedefliyorsa o insanların hepsinin mobilde olduğunu biliyor, telefonda olduğunu biliyor. Dolayısıyla da onlar telefondaysa ben de telefonda olmalıyım. Onlar mobildeyse ben de mobilde olmalıyım. Dolayısıyla onlar dijitaldeyse, günde dört saat insanlar ekrandaysa ben de ekranda olmalıyım sorusuna cevap olarak karar veriyor. Doğru bir karar mı? Bu zamanda soruyorsanız doğru bir karar. Tabii bu kararın doğru olup olmadığı gerçek anlamda kendi dinamiklerine göre değişiyor. Çünkü firmanın finans yapısı, şirketin yapısı, kurumun yapısı, bunların hepsi kriter arkadaşlar. Yani bir şeye doğru diyebilmek gerçekten de çok yanlış. Neden? Kime göre doğru, neye göre doğru, hangi kriterlere göre doğru? O bakımdan bu doğru yanlış olayını hani Nasrettin Hoca'nın verdiği bir cevap var. Soruyor hoca işte konu söz konusu olduğunda evet diyor, sen haklısın diyor. Öteki de diyor ki yani nasıl olur? E sen de haklısın diyor. Yani iki tane aradaki şeyi üçüncüsü de soruyor. Ya hoca diyor ikisine de haklısın dedin diyor. Ona diyor ki sen de haklısın. <laughs> Yani burada önemli olan kendi içindeki doğruları net bir şekilde ortaya koyabilmek. Yoksa dışarıdan bakıp aa işte yanlış kararlar vermişler, yanlış şeyler yapıyorlar, hiç de öyle olur mu? O dışarıdan konuşma sözelcilik biraz. Yani bizim ülkemizde biraz sözelcilik çok yüksektir. Konuşma, sürekli konuşma. Halbuki matematik vardır, sayısal vardır, hesap vardır, kitap vardır. Bunlara bakmak gerekiyor biraz da. Planlamayı yapmamız için artık karar verdik ve biz bir planlama yapacağız. Planlama aşamasında problemin çözümün uygulanması. Yani biz planlamayı niçin yapıyoruz? Çözümü artık ortaya koyuyoruz ve çözüm için alternatif bir şekilde çalışmaya başlayacağız. Burada artık uygulama aşaması devreye giriyor arkadaşlar. Ve biz problem çözümünde kullanılan teknikler bize neler sağlıyor? Biz bunları yaptığımızda daha önce daha hızlı, daha dinamik ve kendimize yönelik sadece kendimizin çözmüş olduğu problemleri, kendimizin yaklaşmış olduğu problemleri biraz daha yelpazeyi genişleterek biraz daha ne yapmış olduk? Organizasyonların dinamikleri kullanarak, müşterileri kullanarak, tedarikçileri kullanarak probleme daha zengin bir çözüm yaklaşımı içerisine girmiş olabiliyoruz arkadaşlar. Problemde en önemli konu iyi dinleyebilmek. Yani eğer bizler iyi dinleyebilirsek, iyi analiz edebilirsek, dinlemekten kastım sadece kulak olarak değil, gözlem olarak, her anlamda, duygu olarak, yaşadıklarımız olarak hepsini iyi gözlemler, iyi dinlersek o zaman ciddi anlamda doğru teşhis koymuş oluruz arkadaşlar. O yüzden dinleme yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Mesela Mini Cooper B M W'yi satın aldıktan sonra, yani B M W Mini Cooper'ı satın alıyor ve bir hedef koyuyorlar. Hedeflerine ulaşamıyor Mini Cooper'da B M W ve danışman şirketlerle çalışıyorlar. Danışmanlar gidiyor, iki bin tane çalışanına soruyor. Ne diyor ki işte neden başarısız oldunuz? Herkes diyor bu konuyla alakalı beşer tane problem getirsin diyor. Beşer tane problem geliyor. on bin, iki bin tane çalışanı var. beş bin tane, beşer tane on bin tane burada beş tane problem, on bin tane çözüm. Yani herkes beşer tane probleme beşer tane çözüm getirsin diyor. Dolayısıyla baktığınızda burada çalışanlar problemleri tespit ediyorlar. Aynı zamanda beşer tane çözüm üreterek geliyorlar. Üç tanesini uyguluyorlar. Hedeflerini ikiye katlıyor Mini Cooper. Yani burada kimi dinlememiş organizasyon? Çalışanlarını dinlememiş veya onları çözüme yönlendirecek operasyonlarda bulunmamış. Dolayısıyla işte problem nerededir? Problem çıktığı yerdedir. Problemi çok böyle dışarılarda aramaya gerek yok. Veya çözümü çok dışarılarda aramaya gerek yok. Problem nerede doğdu? Çözüm oradadır. Oradaki organizasyondadır. Oradaki yapıdadır. Dolayısıyla orayı iyi dinlemek, dışarıdan destek alınması gerekiyorsa onları dinlemek ve çözmektir mesele. O bakımdan bazen problemlerimiz bizler çok dışarıda arıyoruz. Halbuki içeride bir yer, bir yerde arkadaşlar. Evet, şimdi problem çözüm tekniklerine baktığımızda fikir üretme teknikleri üzerine bir kurgu kurabiliyoruz. Problem analiz teknikleri dediğimiz bir kavram var ve sürekli geliştirme teknikleri olarak tanımladığımız bir kavram söz konusu olacak. Dolayısıyla bizler birincisine baktığımızda beyin fırtınası dediğimiz bir yaklaşım var. Yani beyin fırtınası denilen olay, insanlar, ekipler toplanırlar, ortaya problem atılır, denilir ki arkadaşlar pazarlama problemimiz var. Bunu çözelim. Ve arkadaşlarımızın her, her biri kendi içlerinde ne yaparlar? Konuya çözüm üretecek atışlarda bulunurlar. Beyin fırtınası nasıl olmalı diye soracak olursanız da beyin fırtınası öncelikle odaya giren arkadaşların ön yargılı olmaması. Beyin fırtınasında problemin daha önceden mutlaka bilgilendirilmesi. Diyelim ki beş kişilik bir ekip arkadaşımız var. O beş kişiye saat dokuz ile on arasında pazarlama problemimiz ile alakalı beyin fırtınası yapacağız denildiğinde şöyle bir şey gelişir. Sabah dokuza kadar, yani insanların beyninde bir problem verilmiş, artık çözmek için, o sorulara cevap bulmak için sürekli çalışmaya devam ediyor. Ve beyin fırtınasına geldiğinde o daha önce düşündüklerini, o yirmi dört saat içerisinde düşündüklerini hepsini aktararak daha zengin, daha ön yargısız, daha e, acil değil. Çünkü geniş bir zaman içerisinde, yani bir gün veriliyor size. O geniş zaman içerisinde sürekli neler yapabiliriz sorusunu sorduğunuz için beyin fırtınası daha zengin oluyor. Yani şöyle bir şey yaptığınızda kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Sabah işe gidiyorsunuz. Saat dokuz buçuk arkadaşlar onda toplanıyoruz. Toplandık. Şöyle bir problemimiz var, ne yapacağız?
Böyle bir beyin fırtınası değil bu. Yani bu orada hızlı bir şekilde aksiyon alma peşinde koşan, acelece davranan ki ne demiştik? Önemli olan işleri acil olmayan zamanlarda yapmamız gerekiyor. O zaman da bu şekilde değil, beyin fırtınası planlı, programlı, moderatörü belli olan, ondan sonra bizler problemleri çözüm üretirken, çözüm yaklaşımlarında bulunurken mutlaka her şeyimizi bir kenara bırakmamız gerekiyor. Ünvanlarımızı, işteki konumlarımızı, her şeyi bir kenara bırakıp yuvarlak bir masada fikirlerimizi aktarabilmemiz gerekiyor. Neden bir yuvarlak masa dedim? Arkadaşlar eğer masalarınız köşeli olursa makamlı olabilir, ünvanlar söz konusu olabilir. İşte böyle makam odalarında toplantılar yapılmaz. Dolayısıyla yuvarlak masalar mümkün olduğunca e, beyin fırtınası için çok idealdir. Çünkü orada herkes eşittir. Orada eşitlik bilinç altında da yerleştiği için herkes daha rahat konuşabilir beyin fırtınasında. Dolayısıyla bizler burada beyin fırtınasında yaptığımız probleme çözümleri ne yapacağız? Yazacağız. Herkes bunu, birisi sadece yazıcı olabilir. Orada yazar. Veya bunu ses kaydını alırsınız. Veya bir kameraya alırsınız e, toplantıyı. Ve ondan sonra çözümleri sürekli söyleyeceğiniz için sürekli birileri çözüm üretecek çünkü orada. Ve o problem, o çözümleri bir araya toplayıp ondan sonra e, karar aşamasına gelecek. Yani hangi çözümden gidelime cevap vermemiz gerekecek. O yüzden beyin fırtınası e, olayı çok değerlidir. Herkesin sürekli yapması gereken bir şeydir. Çünkü bu kafayı çalıştırır, beyni çalıştırır, şirketi aktif halde tutar, dinamik halde tutar ve beyin fırtınası yaptığımız için de sürekli işlerimizi ileriye taşıma eğiliminde oluruz. O yüzden siz şunu düşünün. En son kaç kişiyle ekip arkadaşlarımızla, müşterilerimizle, tedarikçilerimizle beyin fırtınası yaptık? En son şirketimizde ne zaman beyin fırtınası yaptık? Bir konuyla alakalı, iki konuyla alakalı düşünelim arkadaşlar. Ortalamayı söyleyeyim ben size. Ya hocam geçen sene bir toplanmıştık. İşte üç ay önce bir şeyler konuşmuştuk. Böyle ilerliyor. Bu biraz daha daha dinamik, daha planlı, daha güncel, daha net olursa beyin fırtınası amacına ulaşıyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Sorunların içeriklerini yazıyorsunuz. Yani sizler sorunların, işte şu sorunumuz var, bu sorunumuz var. Hepsini ne yaptınız? Beyin fırtınasını, sorunları ortaya koydunuz. on üç tane diyelim ki madde belirlediniz. Bunları ondan sonra oylamaya sunuyorsunuz. Yani buradan ona kadar puanlama yapıyorsunuz. Herkes işte birinci önceliği bir diyor, beş diyor, on diyor. Herkes bir probleme öncelikli puanlar veriyorlar on üzerinden. Sonra ikinci tura geçip beşlik sistemde beş puan üzerinden elemeler yapıldıktan sonra o beş tane problemden en çok puan alanı seçiyorsunuz ve artık burada en çok puan alan probleme odaklanıyorsunuz. Yani bu kendi içinde yapılan bir teknik. Yani oylama yapılarak yapılır, puanlama yapılarak yapılır. Farklı farklı kendiniz de yöntemler geliştirebilirsiniz ama ideal olan şu anda yapılan bu şekilde diyebiliriz.
Kuvvet güç analiz dediğimiz bir yaklaşım var arkadaşlar. Aslında bu SWOT analizine benziyor. İşte güçlü yanlarımız, zayıf yanlarımız, tehditlerimiz ve fırsatlarımız. Güç e, alan analiz dediğimiz olayda aslında itici kuvvetler ve engelleyici kuvvetler olarak ikiye ayrılıyor. Yani bizim işlerimizi itici kuvvet olarak biz nerede iyiyiz? Hangi alanda daha iyiyiz? Daha verimliyiz? Daha güzel işler çıkartıyoruz? Bunları çok iyi konumlandırmamız gerekiyor. Dolayısıyla kuvvet güç analiz tekniğinde kuvvetli olduğumuz yanları güçlendirmek, o eğilimde olmak daha elimizi güçlendiriyor. Neden dersek yıllardan beri e, SWOT analizlerinde güçlü yanlar, zayıf yanlar tanımlandı. Zayıf yanlarımıza odaklanılmakla alakalı bize bilgiler verildi. Halbuki arkadaşlar zayıf yanlarımızla uğraşmaktansa güçlü yanlarımızı daha enerji vermek, daha güç vermek, güç katmak bizi zaten çok farklı yerlere taşıyor. O yüzden zayıf yanlarımızı sürekli zayıf yanlarımız bizim, çünkü zayıf yanlarımız çok. İşte finansımız zayıf, ne bileyim markalaşmamız zayıf, ekibimiz çok yok, fazla çalışanımız yok. Yani bunlar peşinde koşmaktansa biz nerede iyiyiz? Ben çok güzel bir kek yapıyorum. O zaman ben bu keki daha güçlü yapıp daha güçlü nasıl satabilirim'e odaklanayım. Yani benim güçlü olduğum yer kekin kalitesi. O zaman bu kaliteyi ön plana çıkartarak bir yere taşıyayım. O yüzden problemleri analiz ederken çözümlerini mutlaka kendi güçlü olduğumuz yanlara yönelik ilerlersek daha hızlı ilerleriz, daha keyifli ilerleriz. Halbuki eksik yanlara odaklanmak zaten her firmanın kendine göre birçok eksiği var ki eksik aradığınızda zaten bitmeyecek hiçbir zaman. O bakımdan güçlü yanlara odaklanmak her zaman iyidir arkadaşlar. Gordon tekniği dediğimiz bir teknik var. Aslında burada beyin fırtınasına benziyor ki beyin fırtınası zaten, ama Gordon'un demiş olduğu bir çalışma var. Diyor ki yani oturum lideri problemi size daha önceden söylemiyor. Ne diyor? Arkadaşlar şunu şöyle yapsak nasıl olur diye bir şey atıyor ortaya. Aslında ana sorunu söylemiyor. Ana sorunu söylemediği için biraz daha beyin fırtınasındaki olan arkadaşlarımızın biraz daha geniş bakmasını sağlıyor. Çünkü ana sorunu söylediğimizde soruna yönelik çözümler üretme eğiliminde oluyoruz. Ama ana sorunu söylemez, bir üstten bunu söylersek ya işte işler iyiye gitmiyor ne yapalım? Yani direkt pazarlama değil de işler iyiye gitmiyor ne yapalım dediğimizde belki farklı projeler, farklı işbirlikleri ile alakalı çözümler gelecek ve dolayısıyla bunları da kurgulamamız gerekiyor. O bakımdan Gordon tekniğinde diyor ki beyin fırtınası bilinçli bir şekilde soruna odaklanır ve aslında çözümü kısıtlar diyor. Halbuki burada diyor ki hemen söylemeyin ana sorunu, biraz üst perdeden söyleyin ki geniş açılar gelsin beyin fırtınasında diye söylüyor. Evet arkadaşlar, eğitimimizin birinci bölümünü bitirmiş olduk. İkinci bölümüyle tekrar beraber olacağız. Şimdiden hepinize iyi eğitimler diliyorum.